Mehmet, günaydın abi. Günaydın aslanım diyerek sırtını sıvazladım. Sen odana geç, ben çayını getiriyorum abi deyip gülümsedi. Geldi çayımı bıraktı, tam çıkıyordu. Gel otur aslanım dedim. Biraz iş konuşalım. Maaşından söz ettim biraz Mehmet'in. Çok siklemedi para konusunu. Ne desem kabulüydü. Daha sonra ne konuda görev yapmak istediğini sordum. Çar boşaltabilirdi, yan teslimatı yapabilirdi, siteyle ilgilenebilirdi. Fark etmez abi dedi. Dedim siktir et onları. Seni yeni açacağımız PvP'nin yöneticisi yapalım. Sen oyuncu tut yeter. Serverdaki iş ağırlaşana kadar kafede yardım edersin. Yan teslimatı yaparsın. Seve seve kabul etti. Akşam olmuştu. Salih hala yoktu ortalıkta. Bir de Mehmet'le tanışmak için erken gel demiştim. Akşam olunca Mehmet'i de evine yollamıştım. Kafede botlarla uğraşıyordum. Tanımadığım bir numara aradı. Açtım. Arayan Salih'ti. Salih. Oğlum dünkü hatun beni fena tufaya getirdi. Cepteki paradan, telefondan falan oldum. Evdeyim şimdi. İdare et beni bir iki gün. Niye bilmiyorum ama kıllanmıştım bu durumdan. Arada olan aksilikler canımı sıkıyordu iyice. Salih'e evde durduğu süre boyunca serverla ilgilenmesini, start vermesini söyledim. Artık daha fazla ve temiz para kazanmak istiyordum. O gece eve gittiğimde itemlerin içine koyulan Keylogger hile dosyalarını yükledim. Türkiye serverında yapacaktım. Ama bu sefer Salih'ten gizli çalışacaktım. Bunun karını tek başıma alacaktım. Daha fazla para kazanmak hoşuma gidiyordu. Bölüşmek istemiyordum. O gece kullanmaya başladım hileyi. Çok fazla dikkat çekmeden yaptım. Az kişiye uyguladım. Çarları internet kafede boşaltacaktım. Sabah internet kafeyi açmaya erken gittim. Ama zaten kapısı açıktı. İçeri girdiğimde şoka uğradım. Yok ananı mı? İçerisi bomboştu. Tek bir makine bile yoktu. Artık böyle olumsuzluklara öyle alışmıştım ki beyler, yerlerde kablolar yüzünden yürümekte zorluk çekiyordum. Sandalyeler yerlere yığılmış, kablolar sik edilmiş. Aralarında gezerken bir dal sigara yakıp ofise doğru yürüdüm. Ağzı yüzü sikilmiş birini gördüm. Bir baktım Salih. Dürttüm dürttüm uyanmıyor. Su falan döktüm suratına, kalktı. Uyanır uyanmaz ağlamaklı oldu. Kanka bu Hüseyin anamızı siker. Ateşim çıktı birden, gerildim. Bir duman aldım, sigaradan Salih'e uzattım. Ne oldu anlat dedim. Salih. Dün buldular oğlum beni, buldular. Onların telefonunda aradım, yalan söylettiler. Öleceğim sandım lan. Salih baya korkmuş gibiydi. Onun korkusu bana yansıdı. Sözüne devam etti. Sabaha doğru bana kafeyi açtırdılar. İbret olsun diye boşalttılar mekanı. Götürdüler makineleri. Bırakalım oğlum bu işi. Bırakalım. Başka iş yaparız. Satalım siteyi falan. Bilmiyordum beyler. Çok kararsızdım. Oturdum betona başladım düşünmeye. En mantıklısı siteyi satıp başka piyasalarda koşturmaktı sanırım.
Biraz sonra elemanlar ve Mehmet geldi. Onlar da şok oldu. Mehmet elini omzuma koyup ben yanındayım abi dedi. Ne güzel şeydi be beyler sevilmek. Mehmet'i kardeşim gibi sevmiştim 2 günde. Karar verdik, bir toplantı yapacaktık ve duruma göre bu işe son verecektik. Elimizde olan parayla başka işleri yapardık. Sorun yoktu. Akşam 6'da Sarıyer'de sessiz sakin bir mekanda toplantı ayarladık. Buluşma gerçekleşti. Herkes eksiksiz oradaydı. Daha Salih'le site satma işinin kesinleştiğini konuşmamıştık. Akşam toplantıda birden arkadaşlar siteyi satıyoruz. Herkese iş hayatında başarılar. Bundan sonraki projelerimizde tekrar görüşürüz umarım diyerek nokta koydum. Salih ses etmedi. Buse biraz üzülmüştü. Moraller çöktüğü için akşama güzel bir mekanda alkolle devam edelim diye fikir attım ortaya. Bu zamana kadarki ekibin veda partisi olacaktı hem. Yeniköy'de güzel bir mekanda alkolümüzü tükettik. Güldük, eğlendik. O zamanlar Yeniköy'de olan bir iki mekan vardı zaten. O taraflarda oturanlar anlamıştır nereden bahsettiğimi. O akşam Buse ile aramızda çok yakınlaşma oldu. Sanki içinde kalan bir şeyleri dışarı vurmuş gibiydi. Gece bizde kaldı, birlikte olduk. Artık patron, eleman sayılmazdık da. Sabah uyandım, kafam çatlıyor hafiften. Annemle babam başımda oturuyordu. Sonunda kendine geldin oğlum dedi. Tarihe baktım, hala 2012. O gün. Meğer kafama aldığım darbeyle bayılmışım. Bunların hepsi rüyaymış. Durun amına koyayım, şaka yaptım. Hep siz mi fake yapacaksınız? Neyse. Sabah uyandım, kafam çatlıyor hafiften. Çıplak bedenime bir beden daha değiyor. Hoşuma gitti. Kalktım, balkona çıktım, bir daha sigara yaktım. Pişmanlık bastı. Ben şimdi ne yapmıştım? Daha aylar önce evde oyun oynayan bir tane arkadaşı olmayan asosyaldim. Şimdi ise kendi başıma oturduğum bir ev, araba, bankada milyarlarım, yatağımda hatun var. Bunlardan mı vazgeçiyorum? Vazgeçmeli miydim? Aklımda tilkiler dönüyordu. Ama kimseyle paylaşmaya niyetim yoktu. Kimseye güvenim yoktu. Buse uyanmadan evden çıktım. Salih'le bir kafede buluştuk. Site için alıcı aramaya başlayalım diye konuştum. Bir yandan da internet kafeyi boş halde de olsa devir etmemiz lazımdı. Siteyle birlikte yankları, hesapları ve diğer oyunlardaki paraları, hesapları da devredecektik. Salih'le evlere dağılıp bunları düzene sokmaya başladık. Geldiğimde Buse yoktu. Önemsemedim. Oturdum bilgisayarın başına yankları bir araya toplamaya, son itemleri satmaya koyuldum. Elemanların son paralarını havale geçtim. İş alıcı bulmaya gelmişti. Salih aradı, açtım. Salih, bir fikrim var. Dinliyorum. Salih. Siteye satacağımız adamı buldum. Hüseyin'e satacağız. Hayda, nasıl bir şeyin içine düştüm lan ben. Telefonda sessiz kaldım biraz. İçimden düşünüyordum. Salih, dostum orada mısın? Ben.
Yüz yüze konuşalım bunu olabilir. Öyle kapattık telefonları. Hüseyin satış için doğru adam mıydı? Hadi onu siktir et, Salih doğru adam mıydı? Mehmet'te bile bir taktik aramaya başladım istemsiz olarak. Duvarlar üstüme üstüme gelmeye başlamıştı. Her şeyi en baştan düşünüyordum ama bir şey bulamıyordum. Site el değiştireceği için kişisel bilgilerimi temizledim siteden. Daha fazla düşünceyi kafam kaldırmadı. Sabah zil sesine uyandım. Kapıyı açtım, gelen Buse'ydi. Yüzündeki masumluğu seviyordum ben onun. Kapıyı açar açmaz sarıldı. Tutamadım kendimi, sımsıkı sarıldım. Bana değer veren biri olunca ben de ipler kopuyordu beyler. Tamam vicdansızdım ama değer verilince dayanamıyordum. Beni küçükken ne annem ne babam adam gibi sevmişti. Kafamı okşayan olmadı bu zamana kadar. O yüzden etkileniyordum bu tür şeylere. İçeri davet ettim. Kahvaltı hazırlamaya başladı. İşim olduğunu, fazla vaktim olmadığını belirttim. Buse'nin hoşuna bu kadar güçlü olmam gidiyordu. Benim anladığım oydu yani. Buse ile kahvaltımız bitmeye yakın Salih aradı. Hüseyin işini konuşmak istediğini söyledi. Buse'yi bırakmak istemediğim için Salih'i bize davet ettim. Yarım saat sonra geldi. Buse Salih'i görünce biraz şaşırdı. Buse'yi odaya yolladım. Salih: Oğlum ne ara züğürttün lan Buse'yi? Ne adamsın ya. Siklemedim bu muhabbeti. Saadete gelmek istedim. Şu Hüseyin mevzusunu anlat bakalım diyerek bir dal sigaramı koydum ağzıma. Salih: Bak bizim siteye en iyi fiyatı verebilecek adam Hüseyin. Hem işten anlıyor, başımıza dert olmaz, hem de adam bonkör. Bizim yerimizde olmak için çok yüksek paralar ödeyebilir. Hem parasını yemiş oluruz. Salih'in anlattıkları mantıklı geldi. Tamam dedim. Git konuş Hüseyin'le. Tek konuşmak istemediğini söyledi. Bir buluşma ayarlarım, beraber gideriz yaptı. Okey dedim. Ulan benim makinelerimi çalan adamla aynı masaya oturup pazarlık edecektim. Sikerler öyle işi. Aklımda tilkiler dönmeye başladı. Salih'i yolcu ettim. İçeri Buse'nin yanına geçtim. Dolaptan beyaz gömleklerimden birini giymiş, onun dışında bir şey giymemiş, yatağıma yatmış, ayaklarını duvara uzatmış kitap okuyordu. Beyler inanın dünyanın en güzel manzarası, ben ötesini görmedim. Dayanamadım, direkt sokuldum yanına. İkinci kez beraber olmuştuk. Kız resmen çıldırtıyordu beni beyler. Akşam Kireçburnu'nda bir balıkçıya yemeğe götürdüm. İş konusunda konuştuk, neler yapacağımızı değerlendirdik. Bizim kafe kapanınca Mehmet de işsiz kalmış gibi bir şey olmuştu. Ona da üzülüyordum. Buse resmen bize yerleşti o akşamdan itibaren. Ben de hiç sorgulamıyordum. Zaten işten güçten kafamı kaldıramıyordum. Salih aradı. Hüseyin'le buluşma ayarladım. Cihangir'de XXX kafeye gel. Yarım saatte oradayım diyerek kapadım telefonu. Mekana geldiğimde Salih içeri girmemişti. Kapıda beni bekliyordu. İçeri girdik, Hüseyin'i gördük. Yanında bir lavukla oturuyordu. Selam vermeden oturduk. Hüseyin'e çok tilttim beyler. Eyvallah zütümüz Yusufluyordu ama sinirli adamım. Hüseyin: Hoş geldiniz beyler. Ben: Hoş bulduk. Baktı ki ben tip tip bakıyorum, bozuğum. Hüseyin: Geçenki internet kafe olayı için kusura bakma. Hak etmediniz değil ama. Neyse bu işle tatlıya bağlarız. Fazla muhatap olmak istemiyordum. Salih'in kulağına eğilip Fiyatı konuş dedim. Salih de Hüseyin'e çok uyuz oluyordu. Adamın anasını sikmişlerdi resmen. Salih, o kadar kolay değil. Önce bir fiyatta yola gelin de. Hüseyin bu artistliğine yine gıcık kapmıştı. Kafasıyla bir ya sabır işareti yaptı. Hüseyin, anlaşırız kardeş anlaşırız. Bu muhabbet boş sürmesin, sonuca varalım diye söze ben girdim. Ben, sana Türkiye'nin en sağlam yank, hesap ve diğer oyunlar için para satış sitesini satıyoruz. Yanında her server'a ait milyonlarca yank, yüzlerce yüksek level hesap veriyoruz. Salih'i bilmem ama beni böyle 20-30 bin lirayla ikna edemezsin. Ben zaten bu paraları bu siteden 2-3 haftada çıkarırım. Beyler zaten işime taş koyduğu için kıldım bu hur çocuğa. Resmen siteyi zorla satıyordum. Hüseyin, 20-30 bin lira teklif edeceğimi kim söyledi kardeş? Teklifim tam 70 bin lira diyerek kendine güvenli bir şekilde gülümsedi.